Onlar güneşleniyor şu an. Maketler güneşleniyor.
Evet. Diyorsun. Kalp masajı yapıyoruz. otuz kalp masajı sayalım.
Bir, iki, üç V, dört V, beş V, altı V, yedi V, sekiz V, dokuz V, on V, on bir.
V, iki V, üç V,
Şimdi yetişkinlerde temel yaşam desteği uygularken olay yerine geldiğimizde ilk yardımcı olduğumuzu söyleyerek e, olay yerine müdahale bulunuyoruz ve çevre kontrolünü, güvenliğini alıyoruz. Bazen bulunduğumuz yer güvenli olmayabilir, hem kendimiz için hem de e, yaralı ya da hasta olan kişi için. Eğer o ortamın güvenli olduğunu görmüşsek hemen hızlıca bilinç değerlendirmesi yapmamız gerekiyor. Bilinç değerlendirmesi için kişiye sesleniyoruz. Beyefendi, beni duyuyor musunuz? Beni duyuyor musunuz? Bu şekilde omuzlarına hem sözlü hem de ağrılı uyaran verdiğimizde hiçbir tepki almamışsak o zaman diyoruz ki bilinç tamamen kapalıdır. E, kapalı olduktan sonra ilk yapacağımız şey etraftaki e, arayabileceğini düşündüğümüz bir kişiyi görevlendiriyoruz. Diyoruz ki beyefendi yüz on ikiyi arar mısınız? Bir ifade buluyoruz. Eğer etrafta hiç kimse yoksa, yardım isteyeceğimiz kişi yoksa bizzat kendimiz e, yüz on ikiyi arıyoruz. Telefonumuzu A I Z'ye alıp e, yanımıza bırakıyoruz. Hemen arkasından ilk yardımın A B C'si var. A'sı olan kısım hava yolu açıklığını sağlar. Kişi bu duruma düşmeden önce herhangi bir şey yiyorsa ağız içinde soluk yolunu tıkayabileceği için bakıyoruz, kontrol ediyoruz. Varsa nazik bir şekilde çıkarıp alıyoruz. Daha sonrası aşamasında ise solunum kontrolü yapmamız lazım. Bunun için baş çene pozisyonu veriyoruz. Bir elimizi alnına koyuyoruz, bir elimizi çenesine koyuyoruz. Herhangi bir şekilde boyun travması olmadığı durumlarda doksan derece bir açı sağlıyoruz. Kulak memesiyle çene doksan derece açı yapacak. Daha sonra elimi hastanın göğsüne koyuyorum. Eğilip göğsüne bakıyorum. Bak, dinle, hisset yöntemiyle on saniye boyunca değerlendiriyorum. Eğer hastamda nefes yoksa hastama ben direkt temel yaşam desteğine geçmem gerekiyor. Bunun için hastamın sert bir zeminde olması gerekiyor. Göğüs bölgesini açıyorum. İma tahtasının üst ucuyla alt ucu arasına iki elimi işaret parmağını yerleştiriyorum. Baş parmağımla ortada iki eşit parçaya bölüyorum. Yani C C yapıyorum. Alttaki yarının ortasına bir elimin ayasını koyuyorum. Diğer elimi de üzerine yerleştiriyorum. Üstteki parmak alttaki parmağı çekecek. İyice yaralı yanaştıktan sonra otuz kalp masajına başlıyorum. İlk ona kadar bir ve iki V diye çiftlemek için, yani sayıyı eşitlemek için, daha sonra ise normal sayıyorum. bir V, iki V, üç V, dört V, beş V, altı V, sekiz V, dokuz V, on V, on bir, on iki, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Daha sonrasında ise suni teneffüs yapmam gerekiyor. Hastama tekrar baş çene pozisyonu veriyorum. Bu sefer çenedeki elim sabit kalıyor. Baştaki eli getirip burnu kapatıyorum. Derin bir nefes alıp bir saniye sürecek şekilde öncelikle bir güvenlik önlemi almam gerekir. Bir mendil, maske olabilir. Kapatıyorum ve puf diye üflüyorum. Burnu açıyorum. Tekrar nefes alıyorum. Puf diyorum, burnu açıyorum. Daha sonra ise kalp masajına devam ediyorum. Ne zamana kadar? yüz on iki gelene kadar, hasta tepki verene kadar ya da ben yalnızsam artık yapamayacak hale gelene kadar.
Diyorsun. Kalp masajı yapıyoruz. otuz kalp masajı sayalım.
bir, iki, üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve on ve on bir, on iki.
V, iki ve üç ve